Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimiz Türkçe, konumuz sözel mantık. Sözel mantık sorularında kişiler, yerler, cisimler ve olaylarla ilgili ilişkileri çözümleme, anlama, mantıksal sonuçlar elde etme yeteneği ölçülmek istenir. Bu sorular aynı zamanda dikkat ölçen sorulardır. Bu nedenle öncüllerde verilen şartlar iyi anlaşılmalı, sınırlayıcı ifadelere dikkat edilmelidir. Soru çeşitleri, sıralama soruları, şarta bağlı sorular ve tablo oluşturma soruları olarak üçe ayrılır. Sıralama sorularına göz atalım istiyoruz. Sıralama sorularında amaç, öncüllerden hareketle birkaç ögenin nasıl sıralanması gerektiğini buldurmaktır. Bu, bir yarışmadaki koşucuların başarılı sıralaması veya gün içinde ziyaret edilen yerlerin sıralaması olabilir. Peki, öncül nedir sevgili çocuklar? Soru kökeninden önce verilen bilgilerin tamamına öncül denir. Öncül, metin biçiminde olabileceği gibi maddeler halinde de bulunabilir. Sevgili çocuklar, sıralama sorularında öncelikle ortadaki unsurun bulunması sorunun çözümünü daha da kolaylaştıracaktır. Hemen bir örnek çözelim ve ne kadar basit olduğunu sizler de görmüş olun sevgili çocuklar. Akdeniz sahillerini otomobille gezmek isteyen bir aile beş günlük bir gezi planlamıştır. Bu ailenin Muğla, Antalya, Adana, Mersin ve Hatay'a gideceği bilinmektedir. Hangi gün nerede olacakları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Evet arkadaşlar, burada bize bilgiler yani öncüller verilmiş durumda. Hatay'dan sonra Mersin'e gitmişlerdir. Gezinin son gününü Antalya'da geçirmişlerdir. Gezinin ilk günü Muğla'da kalmışlardır. Antalya'ya gitmeden önceki gün Adana'da kalmışlardır bilgileri var arkadaşlar. Hemen gezinin rotasını çizelim istiyoruz. Öncelikle şöyle bir tablo çizmenizi size tavsiye ediyorum. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün olmak üzere hemen altlarına günleri yerleştirebilirsiniz. İlk gün öncülde de verildiği gibi, bakın şurada da verildiği gibi Muğla'ya gitmişlerdir sevgili çocuklar. İkinci gün gittikleri yer Hatay'dır. Çünkü Adana'ya sondan bir önceki gün gidilmiştir ve Mersin'e Hatay'dan sonra gidilecektir. Yani ikinci gün için tek seçeneğimiz Hatay'dır sevgili çocuklar. Üçüncü gün gidilen yer Mersin'dir. Sebebi ise öncülde Hatay'dan sonra Mersin'e gidileceği belirtilmiştir. Dördüncü gün Adana'ya gidilmiştir. Çünkü öncülde Antalya'ya son gün gidildiği ve bir gün önce de Adana'ya gidildiği belirtilmiştir ve son olarak beşinci gün öncülde de e, belirtildiği gibi sevgili çocuklar gezinin son gününde Antalya'ya geçilmiştir diyor. Beşinci günümüz Antalya olacaktır sevgili çocuklar.
Şarta bağlı sorulara bakalım istiyorum. Bu sorularda herhangi bir etkinliğe katılmanın ön koşulları verilir ve başvuranlardan bu koşulları sağlayanların bulunması istenir arkadaşlar. Hemen bir örnek çözelim, görelim ne demekmiş. Genç Yüzücüler Derneği yeni yetenekler keşfetmek için bir yarışma düzenleyecektir. Bu yarışmaya katılacak kişilerde şu şartlar aranmaktadır. Evet, hemen şartlar verilmiş arkadaşlar. Şartlarımıza bakalım. Şartlarımızda on iki on altı yaşları arasında olmak, seyahat etmesine engel oluşturacak bir rahatsızlığı olmamak, daha önce uluslararası yüzme yarışlarına katılmamış olmak ifadeleri var. Yarışmaya katılacak adaylarla ilgili de yine şunlar verilmiş arkadaşlar. Öncüllerimiz verilmiş. Ali on dört yaşındadır ve yükseklik korkusu olduğundan uçağa binememektedir. Berk on bir yaşındadır ve hiçbir seyahat engeli yoktur. Daha önce Avrupa Yüzme Şampiyonası'nda üçüncü olmuştur. Celal on beş yaşındadır ve İstanbul'da oturmaktadır. İlk kez yüzme yarışmasına katılacaktır. Çetin on dört yaşındadır ve daha önce de Avustralya'da beş yıl yaşamıştır. Seyahat etmeyi sever diyor arkadaşlar öncüldeki bilgilerimiz. Şimdi biz bunların hangi, hangisinin kesinlikle yanlış olabileceğini e, bulacağız sevgili çocuklar. Çocuklar, A seçeneği yanlıştır çünkü Berk yarışmadaki ön koşullardan biri olan on iki on altı yaş aralığında olma koşulunu sağlayamamıştır. on bir yaşında olduğu söylenmiştir. Bu durumda maalesef yarışmaya katılamaz. B seçeneğinde Ali'nin yaş koşulunu sağladığı ifade edilmiştir. Bu doğrudur. Fakat Ali diğer koşulları sağlayamadığı için yarışmaya katılamaz. Bu da aslında doğru bir ifadedir. Bu nedenle B ve C seçeneklerindeki ifadeler doğrudur. D seçeneğinde Celal ve Çetin'in yarışmaya katılabileceği belirtilmiştir. Bu ifade doğrudur çünkü Celal ve Çetin yarışmanın ön koşulunun üç e, tanesini de sağlamaktadır sevgili çocuklar. Geldik son olarak tablo oluşturma sorularına. Tablo oluşturmak çok önemlidir sevgili çocuklar çünkü bilgileri görselleştirmenizi, daha kolay yorumlamanızı sağlar. Bu yüzden sizlere tavsiyem bol bol bu sorularda tablo oluşturmanızdır. Tablo oluşturma sorularında tabloya öncelikle kesin verileri yerleştirmelisiniz. Duruma göre de değişen verileri daha sonra yerleştirebilirsiniz. Öncüldeki veriler dikkatle okunup yorumlanmazsa tablo yanlış oluşturulabilir. E, bu da sizi yanlış e, seçeneğe yönlendirebilir. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili çocuklar. Evet, hemen tablo ile ilgili, tablo soruları ile ilgili de bir soru çözelim. Aysel, Berna, Ceren, Çiğdem, Damla adlı hemşireler hafta içi bir hastanede e, çalışmaktadır diyor. E, her hemşire hafta içi günlerde bir gün gece nöbeti tutmaktadır. Hemşirelerin çalışma programları ile ilgili bilgilerimiz bakın arkadaşlar burada verilmiş.
Aysel pazartesi günü gündüz çalışıyor. Berna gece çalıştığı gün, Berna'nın gece çalıştığı gün perşembe. Ceren e, gündüz çalıştığı gün e, gece Çiğdem çalışmış. Damla cuma gecesi ve perşembe gündüz çalışmıştır. Kimse aynı gün hem gündüz hem gece çalışmamıştır. Bu önemli arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ceren pazartesi ve çarşamba günlerinde çalışmıştır diyor. Bize burada kesinlikle doğru olan e, cevabı soruyor sevgili çocuklar. Hemen e, tablomuzu güzel günlerimize böldük arkadaşlar. Neden cumartesi pazar yok? Çünkü hafta içi olduğu soruda özellikle belirtilmişti. Daha sonra gündüz ve gece olarak ayırdık e, tablomuzu. Hemen verilen kesin bilgileri yerleştiriyoruz sevgili çocuklar. Verilmeyen bilgiler salı günü ve cuma günü e, olanlar. Peki bu günler nedir? Tabloda salı ve cuma günü kimlerin çalıştığı bilinmiyor arkadaşlar verilen bilgilere göre. Salı günü gündüz Berna veya Çiğdem de çalışmış olabilir. Salı gecesi kimin çalıştığı söylenmese de e, gece nöbet tutmayan tek kişi Aysel olduğundan bu çıkarımda bulunabiliriz sevgili çocuklar. Yani bu kesin bir bilgi olarak bunu yorumlayabiliriz. Cuma günü e, gündüz yine e, Çiğdem ve Berna e, çalışmış olabilir. Buradan hareketle kesin olarak e, doğru olan yargı e, sevgili çocuklar A seçeneğidir. Aysel çarşamba günü çalışmamıştır. E, onun yerine pazartesi gündüz, salı günü de gece çalışmıştır diyebiliriz. Evet sevgili çocuklar, sözel mantık konumuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.